Merhabalar sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Bugün ise bakalım ilişki açılımı ile karşınızdayım. İlişki açılımında öncelikle niyetinizi, güzelce niyetinizi bulunun. Karşılığında ne alacağınızı, niyetinizin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini zaten son kartla anlayacaksınız. Şimdi öncelikle kişiye özel danışmanlık için WhatsApp'tan bana ulaşabilir ve abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Onun dışında bu bir genel okumadır arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Eğer bunun dışında biliyorsanız da yükselen burcunuzu ve ay burcunuzu da baz alarak dinleyebilirsiniz. Evet, şimdi geçiyoruz. Bak, e, bakımımızda neler diyecek. Burada bir tartışma söz konusu. Bakın kafada bir karışıklık söz konusu ve uzaklaşmalara neden olmuş. İlişkinin durumunda bu gözüküyor arkadaşlar. Neden böyle bir bakalım. Çünkü burada e, partnerinizin bir e, sizinle ilgili olan bir küslüğünün ve korkularının olduğunu ve size karşı küs davranıyor. Neden? Çünkü artık bazı noktalarda bıktığını, isyan ettiğini gördüğümüz bir partneriniz var. Çünkü korkuyor. Sizin aranızda bir başkasının olmasından, bu ilişkiye birilerinin karışmasından korkuları var. Burada bir kurtuluş sağlamaya çalışıyor. Yani belki de kurtulmak istiyor. Bu süreçten kurtulmak isteyen, bundan dolayı da aranızda bir uzaklaşmaya neden olan bir süreciniz var. Siz diyorsunuz ki benim gönlümü alsın. Çünkü ona karşı olan güvenimde tutumlu değilim. Güvenmiyorum ben ona. Güven istiyorum, sadakat istiyorum dediğin ve bunun içinde beklentilerim var. Ben bu ilişki için mücadele verdim. Onun karşılığında da ondan bekliyorum dediğin bir süreçtesin sevgili Başak. Aranızda bir üçüncü şahsın, bu sizin büyüklerinizden biri de olabilir, başkası da olabilir. Bunların birisinin araya girmesiyle, bakın burada bir gözyaşı var. Üçüncü şahsın aracılığıyla, bu bir iş yerinden de olabilir, her neyse. Bir üçüncü şahsın burada aranıza girip kalp kırıklığı ve üzüntüye neden olmuş. Ve bundan dolayı bakın ilişkide bir haber alma, tekrar bir araya gelme, haberin karşılığında mutluluk sizi bekliyor. Ama bu süreç biraz daha sizi zorlayabilir, ona dikkat edin. Evet, ne diyor size? Geçmişi geçmişte bırak. İlişkinin enerjisi bitmiş olabilir. Ayrılık ve bu bitiş hayrına olacak. İçini ferah tut. O seni gerçek ruh ikizinizle buluşturmak için gitti. Herkes kendi yolunda hayırlarla, geçmişi sevgiyle serbest bırak. Yeniye yer aç diyor sana sevgili Başak. Ne yaptınız böyle? Allah'ım Allah'ım sevgili Başak, ruh ikizin gelecekmiş. O yüzden gitmiş senin hayatından. Peki kendine çok iyi bak. Seni çok öpüyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal. Bay bay.